Kardeşlerim hoş geldiniz. Brawl Stars'ta yeni bölümde beraberiz abi. Bu sefer yeni ay yılı mücadelesi gidiyoruz. Abi unutmayın, bu hafta yani 15 tatil haftası boyunca videolar hep olacak. Artık karne aldığımız için. Ve Ömer'le beraber.
Merhaba.
Evet, Ömer de Surge aldı. Bana da Bibi aldım artık abi. Şimdi sırada Mortis var. Abi biz bu sefer yeni ay yılı mücadelesi giriyoruz. Hadi başlayalım Ömer. Her şeyini seçtin mi?
Tamam, ben başlayayım. Hazır mı demiyorum.
Evet, Ömer'de gene aynı sıkıntı var galiba. Evet arkadaşlar. Ömer'de gene aynı sıkıntıdan oluşmuş galiba. Bir dakika. Ha doğru abi. Çünkü Ömer farklı bir seviyede şu an. O yüzden bence biz çift hesaplar ya da bugün basket savaşı girelim abi.
Tamam. Gir yık.
Basket savaşı giriyoruz abi. Gir.
Hazırım.
Evet abi. Evet abi. Ömer tabi benden daha fazla oynadığı için bu ele. O olmasa da en iyisi basketbol savaşı yapalım. Bibi'yi de yeni açtım abi.
Bak ultiyle atınca 3 tane.
Ama atamazsan değil. Ben atacağım abi. Bu adam atmayı... Hah, becerdi. Şöyle atalım. Ah be abi, atacağım atacağım abi, bu benim. Puh.
Olmadı. Aa. Ben de top. Beni koruyun.
Şöyle sakızımı yolladım. Salladım bir sakız. Evet. Evet, Ömer de attı. Şimdi salın topu bana. Evet. Efekli mefekli attık abi. Ezi. <laughs> Evet abi. İlk maçımızı böyle aldık. Yıldız oyuncu da benim.
Ben olsaydım.
Abi şu güzelliğe bak ya. Daha sıfır kupa. O yüzden olabilir.
Ben de.
Kupa kasıyoruz ve abi bu sefer hedefimiz 19.000, 14.900 kupa. Evet, tekrardan başlayalım.
Wow.
Abi aşağıdan 10 like'ı patlatmayı unutmayın. Abonemiz az kaldı zaten biliyorsunuz. Discord sunucumuz linklerde.
Adamlar geldi geldi. Ve Amber.
Evet abi, adamlar çok fazla nişancı aldığı için pek vuramıyoruz.
Bayağı nişancı. Ben bunlara karşı koyamam.
Evet, hızımı arttırın. Yapıştırdım. Ver, ver topu, topu ver.
Al.
Evet. Çok iyi bir top aldık.
Tam alamadım ki. Ben yalnız. Aa, ortada abi orada.
Aga be. Attı. Çık ver. Ver topu at. Oraya atmayacaktım da neyse.
Hayır. Blue.
Lu dikkat edin. Evet.
Oradayım. Haydi baba. Gol.
Evet. 2-2.
2-2.
Hop. Yapıştırdım. Sizde gerisi. Al onu.
Kastı.
At topu sende.
Ah tamam sen.
O o o o. O 91 can.
Anne.
Yapıştırdım.
Unuttum.
Attım bir sakız.
Orada ben yedim atsaydım. Adam attı. Amber.
Evet, öldüm öldüm öldüm.
Blue.
Dikkatli olun orayı. Oraya dikkat edin. Attı. Ama bak. Ver. Düzgün atacaktım ben. Neyse.
Siz at. Bu maçı kazanırsan
Uy, double kill.
Ah.
Ömer alırsınız. Hayır hayır hayır. Bunu kaçıramayız. Bir dakika. Lou orada. Abi Lou'nun oynayamıyor ki bu Lou ya. Aga be. Atamadık. Olsun abi. Yeni oyuncu rozetiymiş. Devam edelim. Daha evet, biraz savaşçı değişikliği olur.
Evet.
Burada bu karakterlerle oynanmıyor abi.
Ah. Kalkan gücü. Max'dır Max. Kalkan.
You totally deserve that. She's too wrapped up in herself.
Max.
Hashtag haters.
Siz izleyin abi.
Hashtag I'm so gonna win everything. Oh, I can finally breathe again. Hashtag winning.
Edgar. Vurdum. Şimdi. Gelin abi. Vur. Ve
Ah be abi.
nasıl gol olamadı?
Evet abi, hemen canlanmalıyız.
I'm so overpowered. About the time for a detox.
Atamadılar.
Uy. Son anda.
Abi siz tutun onları.
Tutamaz. 24 dakika. Uzan.
Evet.
Aa, nasıl gol alamadı?
Hızlıca canlanmamız gerekiyor.
Allah'ım.
They say she's the best herself.
Tuttum.
Ahmet.
Hashtag haters.
Tutuyorum.
I can finally breathe again.
Koşarsın.
Evet. Atamadım abi. O da gol olmadıysa artık ne abicim ya.
Nasıl ya?
Canlanıyorum.
Nasıl abi? Abi.
Şşt, abi ultim var. Sessiz olun.
Ne?
Tamam, hepsini yavaşlattım.
Gotta get rid of
Alabiliriz topu.
O zaman topu aldık.
Tutun.
Aslında hızlandırdım.
Evet, olmadı. Pek zamanında hızlandıramadım. Evet, canlandık.
So overpowered. About the and I.
Ömer hızlanın, atın o golü.
Tamam. Tutarsan.
Did someone here follow me?
Aslan. Beraberliğe gidecek.
Gitmesin.
Aa, öldüm.
Gitmemeli.
Tutar.
Mermi depoluyorum.
Uzatmalar.
Atın.
Aç golü.
Evet, Stu'dan aldık ve bittik.
Aslan be. Bitti. Kazandık. La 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 la.
Evet abi, bir görev tamamlandı.
Follow me?
240 jeton. Evet, açamadık. 40 kromatik jetonu. Abi kromatiklerden de Sam açmayı planlıyorum.
Ben sözde atsam şimdi ne atsam bilmiyorum.
Evet, bence ben artık karakter değişimi. Evet abi, El Primo ile bir değişim yapabilirim.
Ben de
<laughs>
Adamlar biraz
Biraz güçlü sanki.
uzaktan sızları yok. Gol.
Evet, ilk 2 puan benden.
Ben de aslında hızlattım. Nasıl? Ah, nasıl?
Aga be.
Yani
Attı ya. O kadar küçümsedik de adamları attı.
hepsini sersen yenilirsin. Gol. Hepsini hızlandırdım. Nasıl?
Evet, bir El Primo ultisi ve açtım o alanı.
Tutamadı. Aa! Gol atıyor.
Ah be abi ya.
Golle atarlarsa 100 puan alıyorum.
Ne alaka abi, ben de ilk tur 3 gol işte.
Ultiyle.
Ultiyle attım abi ben de ilk tur.
Topun ateşi bitince olmuyor.
Abi adam gibi Frank. Alırız. Sen karakterle devam et.
Sonra B alayım. Topu alamam. Oyun üçüncü ligden
Abi ya Buzz çok kötü sersemletti. Hadi oradan da atamadıysa abi yani. Ne diyeyim ben daha bu adama.
Var ya. Tam ultiyle gol atarsak 100 puan alıyorum. Ateş geçmedi bile. Ah tam atıyor. At.
Tamam, kestiniz, devam.
Yani Rico.
Ultim var.
Hemen. Ah tam atıyor.
Standard. Evet. Stunlamam gerek.
Ulti engelledi. Gol atsak.
Bah.
Hoppa. Sen de ya.
Tamam.
Dur.
Evet, 2 puan benden.
Sen çok iyi hissettim. Hep
Abi attım.
ben geldi. Hepinizi hızlandırdım.
Abi kesin alırsınız. Hadi.
Bir babalar
Ömer ne yaptın? Atacaktın orada.
abi yanlış yaptım. Yukarı biri ama ondan biz yeneceğiz. Tamam mı?
Evet, Ömer'den.
Son anda. Öldüm ama gol attım. Ölen gol atar.
Evet abi. Oyuncu spreyi. Güzel.
Hop açalım.
Evet abi, aşağıdan 10 like patlatmayı unutmayın. Aboneye bekliyorum herkesi. Yorum yazabilirsiniz.
Money.
Unutmayın abi, tatil boyunca video var. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Yusuf güzel bir şey.